Aa, Kıvırcık. Tamam hadi ama. Bak kırk kere vedalaştık ha. Hadi Yaren. Aa yeter ama artık. Biz Defne'yi sık sık görmeye geleceğiz. Yapmayın. Kız bana bak, ezdirme kendini sakın. Duydun mu beni?
Yaren abla! Eda abla! Çantamı da aldım. Hazırım. Ben de geleceğim. Yaren abla! Beni bırakmayın burada. Hiç yaramazlık yapmayacağım söz.
Defneciğim, bir tanem bu mümkün değil.
Beni de alın. Hani insan çok isterdi her şey mümkündü. Hani buradan dilersek kabul olurdu. Sen buradan dilemedin benimle kalmayı.
Buradan diledim. Buradan diledim. Ben hep beraber çok mutlu bir hayatımız olmasını diledim. Ve öyle de olacak, tamam mı? Sana söz veriyorum.
Olmayacak işte, gidiyorsunuz. Beni bırakıp gidiyorsun sen.
Bir tanem, şimdi gidiyoruz. Ama sana söz veriyorum geri geleceğiz, tamam mı? Ben senin için geri geleceğim. Seni buradan alacağım. Biz hiç ayrılmayacağız.
Kandırıyorsun beni. Hiç bırakmayacaktın beni. Hani sınavı kazanacaktın, doktor olacaktın. Beni kurtaracaktın sen.
Hayır sarı papatya. Hayır. Bak sana ben yalan söylerim ama Yaren ablan yalan söylemez. Ne zaman kandırdı seni ha?
Hiç ağlamam. Söz, beni de alın ne olur.
Bir tanem.
Değilim bir tane. Ne olsaydım kandırmazdın.
Çıkış kağıtlarınız.
Sen bak bakayım bana. Artık ağlamayı kes. Ağlamak yok. Biz sana söz veriyoruz. Seni buradan gelip alacağız, tamam mı?
Bebeğim. Bebeğim, ben seni çok seviyorum, tamam mı? Ben seni çok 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 seviyorum. Ve sana söz veriyorum, senin için geri geleceğim. Tamam mı? Sana söz veriyorum. Ve şimdi bana inanmasan da senin için geri geldiğimde bir tanem olduğuna inanacaksın, tamam mı küçüğüm?
Hadi bakalım. Hadi. Hadi ağlamak yok. Bak ben de ağlamıyorum. Tamam mı? Sen bizi burada bekleyeceksin. Biz seni buradan almaya geleceğiz. Hadi Yaren ablası. Hadi. Ağlamak yok.
Beni de alın ne olur.
Defne, Defne. Defneciğim. Hayır, hayır. Yapma, yapma, yapma. Kendine zarar vereceksin.
Yaren yürü.
Defne.
Yürü tamam yürü.
Defneciğim dur.
Yaren abla, Eda abla.
Beni de alın. Beni bırakmayın. Beni bekleyin. Eda abla, Eda abla.
Sakin ol. Ay. Yapma, kendine zarar vereceksin. Gidemeyeceğiz yoksa.
Yaren abla.
Ah, dur. Yapma Defne.
Durun. Beni bekleyin. Beni unuttunuz. Yaren abla. Eda abla. Durun. Beni unuttunuz. Eda abla. Lütfen, lütfen yalvarırım. Yalvarıyorum, beni bırakma. Söz verdiniz. Geri geleceksiniz.
Yaren. Yaren bizim de gitmemiz lazım.
Güle güle Eda.
Aa! Ne oluyor ya? Güle güle. Böcek. Çekil be. Çekil. Hadi Yaren.
Ne yapacağız şimdi?
İstanbul'a gideceğiz. Elif'in yanına. Bir süre orada kalacağız. Ben iş de bulacağım. Kalacak yer de bulacağım, tamam mı? Biz yeter ki yan yana olalım. Biz yeter ki hiç ayrılmayalım Yaren, tamam mı? Hadi. Ben bir kere yetim kaldım. Bir daha kalamam Yaren. Yapamam. İkimiz de tek başımıza kalırsak kayboluruz. Yemin ediyorum kayboluruz. Ben seni çok seviyorum. <laughs> Ben seni çok seviyorum. Özür dilerim. Özür, özür dilerim.
Acıtıyor yaşananlar, kaderde yara gibi saklananlar.
Özür, özür dilerim.
Duman oldu, inandım bu masallar.
Özür dilerim.
Kopardılar yuvamızdan, kapattılar kapılarını, başı sonu gözyaşı.
Özür dilerim.
Çare diye bittik biz. Biz kimsesiz buralarda bitiyoruz artık, bu oyunda kaçıyoruz. Her gece göz göre göre bir boşluğa bıraktılar, acıttılar, gülümsedik.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.